Merhaba arkadaşlar, Bilgi Seansı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün derlediğimiz videoda Illuminati hakkında bilinmeyen 7 gerçeği işledik. Illuminati kelimesi Türkçe'de aydınlanmışlar anlamına gelmektedir. Illuminati hiçbir dine bağlı değildir. Bu yüzden örgütün Hristiyanlık inancından beslendiği ya da şeytana taptığı yanlış bilgilerdir. Örgüt bugüne kadar John Kennedy suikastı, Waterloo Savaşı ve Fransız İhtilali gibi pek çok tarihi olaydan sorumlu tutulmuştur. Illuminati örgütü 1776 yılında Almanya'nın Bavyera bölgesinde Ingolstadt Üniversitesi kilise hukuk profesörlerinden biri olan filozof Adam Weishaupt tarafından kurulmuştur. Örgüt batıl inançlara, gericiliğe ve her türlü dini inanca karşıdır ve her konuda aydınlanmacı, bilime ve özgür düşünceye dayalı bir yol izlemeyi hedefler. Subliminal mesaj, backmasking 25. kare tekniği bu örgütün vazgeçilmez silahlarıdır. Bu silahları insanlara doğrultmakta daha güçlü olduklarını ve büyüdüklerini düşünmekteler. Bu kartlar 1995 yılında basılmıştır. Bu kartlarda birçok önemli bilgiler vardır. Mesela İkiz Kule saldırısı bu kartlarda gösterilmektedir. Japonya depremi ve Japonya depremi kartında devrilen Japonya saat kulesinde saat 3.11'dir. Deprem ise Kasım'ın 3'ünde gerçekleştirilmiştir. Bu kartlar Illuminati'nin yapacağı kötülükleri gösterir. Gelecekte klonlar, cyborglar, vicdanı yok edilmiş, öldürülmesi zor olan harika askerler gibi şeyler olacaktır. Eğer böyle bir şey varsa vay halimize.